Abi bir haftadır bizim Doğa için Çal analizinin altına yorumlar geliyor. Ya diyorum ki bu yorumlar niye geliyor? <laughs> Ama ne yorumlar? Yorumlara bakın. 15.53. Herkes 15.53 işaretlemiş. 15.53'te Fırat Sobutay Kağızman söylüyor Doğa için Çal'da. Ben de bakın <laughs> yani
Yani böyle kafası ile karışık
ay dur kendimi başka yere alayım da görün şimdi. <laughs> Bakın.
kalmış.
Bak.
Evet, Fırat Sobutay.
<laughs> Bak hiç yorum yapmamışım. Hiç <laughs> yorum yapmamışım. Evet Fırat Sobutay demişim ve geçmişiz parçayı. Ve ondan sonra ya bu gelen yorumlar nedir? Arkadaşlar biri bana bunu anlatsın. 15.53 bro this is really perfect. Such an incredible diaphragm. <laughs> Bu nedir? Nedir? Niye? <laughs> Tone of voice in my 26 years of my music life. <laughs> This purple. Ve alta gelene bakın. Sadece bu da bitmiyor ki. Rusça. Ne bileyim Yunanca. Her dil. This is insane mic control. Sound setting all perfect. You are our pride Fırat Sabotaj. Şimdi ben bunu anlamadım Özgün. Bir kere önce niye böyle bir şey bize geliyor sürekli mesaj olarak? <laughs>
E tabii.
Tabii ama neden? <laughs> Ne olmuş da olabilir bu kadar Fırat Sobutay'ın parçası şey olmuş <laughs> derken trendlere bir baktım ki Fırat Sobutay Kağızman söylemiş abi. Bütün mesele buymuş. Ama galiba TikTok'ta bir akımı mı varmış? Neymiş Özgün? Bir şeyler olmuş. Anlatıyordun yayından önce. Nasıl bir şeydi o, anlatsana.
Yani şey hocam, Doğa için Çal'da Fırat Sobutay'dan önce işte herhalde 6-7 tane bir kadın vokal şarkı söylüyor. Herkes tabii bir düet sistemi var ya, işte ikili ekran.
Hı.
Diğer ekranda herkes böyle sakin sakin izliyor. Fırat Sobutay çıkınca herkes çıldırıyor, dans etmeye başlıyor.
Allah Allah.
Böyle bir akım oluştu TikTok'ta.
Allah Allah. Ya
Bu akım devam etti ve işte bu noktaya geldi. En sonunda Fırat Sobutay single çıkardı.
<laughs> ha ondan sonra mı Fırat Sobutay single çıkardı bir de?
Geldi bu noktada. E tabii ilk önce TikTok'ta patladı akım, ondan sonra single'a döndü.
Aa! Ya inanılmaz, inanılmaz.
Talep gelince.
Neyse, Fırat Sobutay Kağızman. Kendi kanalından <laughs> yayınlamış. Nereden çıkarmış? Galiba kendi yayınlamış. Biraz dinleyelim isterseniz. Daha önce konuşmamıştım Fırat Sobutay ile ilgili.
Kağızman'a ısmarladım nargele nargele. Kağızman'a ısmarladım nargele nargele.
Akorlar bir uçuyor yani sanki, değil mi?
Kağızman'a ısmarladım.
<laughs> Akorlara bakarsanız devamlı bir değişim var ama gitarlarda yok aslında orijinalinde.
Kağızman'a ısmarladım nargele nargele.
Mesela hani Fırat Sobutay'ın çaldığı akorları ben çalarsam acaba nasıl bir ses çıkar? Bir önce öyle başlayalım. Ya bilmiyorum abi. <laughs> Dur bir akord yapayım işte 2 saniye. Bana bir müsaade edin. Böyle bir şey. Şimdi Fırat Sobutay burada bastığı akorlardan ne ses çıkıyor ona bir bakalım.
Kağızman'a ısmarladım
Şimdi o sol diyez, yemeği o sol diyez. Şu çıkıyor. Tam bastıklarına bakalım.
nargele nargele. Kağızman'a ısmarladım nargele nargele.
Şu yani. Bir kere ton sol diyez değil.
Kağızman'a ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele, dargele dargele oy.
Tamam. Buradan da şunu anlıyoruz ki sadece hani abi şu şekilde basarsan yani gitar çalmaya benzer denmiş bir atmosfer <laughs> olduğu açık, çünkü çıkan hiçbir ses şarkının ne tonu ne akorları vesaire.
Dargele dargele oy.
Peki vokale bakalım.
Nargele. Kağızman'a ısmarladım nargele nargele.
Kağızmana ısmarladım nargele nargele. Sadece hani kağızmana ısmarladım nargele nargele. Aslında okuyuş stiline olarak bakan kağızmana ısmarladım. Hani bir şey, bir böyle vokal okumanın farkını yaratacak, ses karakterini yansıtacak bir şey değil. Kağızmana ısmarla, aslında herkesin okuyabileceği sadelikte bir okuyuş diyebiliriz.
Gümüş kemer ince bele, dargele dargele oy, dargele dargele oy, dargele dargele.
Arkada back vokallerle süslenmiş.
Gümüş kemer ince bele, dargele dargele oy, dargele dargele oy, dargele dargele.
Ne kötü mü? Hayır tabii ki. Dargele dargele.
Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana.
Huzu.
Baharda
Ya daha çok şarkıcı modunda değil de hani böyle huzu beraber söyleyen bir topluluk modunda okuyuş.
yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana
<laughs> Akorlar uçuyor ya. Ya o gitara bakmak bile istemiyorum.
takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana.
<laughs> Harika. Ben olsam bir de basa falan geçerdim böyle davula.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana
İyice hani artık. Bir de oktan gerdana, gerdana, gerdana.
gerdana.
Peki.
Erzurum'a ısmarladım kazanı.
Erzurum'a.
Ismarladım.
İlk defa duydum böyle. Erzurum'a.
Erzurum'a.
Evet başka. Erzurum'a, Erzurum'a gibi bir melodi çıkmış. Erzurum'a, Erzurum'a.
Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı.
İkincisi.
Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı.
Nerede biraz?
Ben sevirem okuru yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı.
Ben severim okuru. Oh my god, really insane diaphragm control.
Ben seviremem okuru yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı.
<laughs> Tamam, yorumlardakiler gibi.
Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. Benim yarim güzellerden
Bence güzel olmuş ya. Gayet eğlenceli olmuş. Sonuçta hani şarkıcı olarak değerlendirebilir misiniz? Hayır tabii ki ama herkesin bildiği, sevilen bir YouTuber. Ve tamamen eğlence içerikli. Bence de kötü. Yani şarkıyı katletmeden temiz bir okuyuşla söylemiş yani. Gayet güzel.
bir tane bir tane.
Yani burada da öyle kötü değildi.
Oy gerdana gerdana oy.
Burada ton pesmiş. Burada mi'ymiş zaten ton. Burada ama bayağı.
Gele oy dar gele.
Burada sol. 2-3 ton yukarı çıkmış.
Dar gele oy dar gele dar gele. Baharda yağıyor kuzu ya.
Finale bakalım.
İnce bele dar gele dar gele oy dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Gümüş kemer ince bele dar gele dar gele oy dar gele dar gele oy dar gele dar gele.
Finaline bakmak istiyorum. Da? Oh yeah man, işte bu. Finale saklanmış. Tebrikler.
Gele dar gele
Ve söylemiş gibi duruyor ya. Düzeltme değil yani bu tam.
oy dar gele dar gele
Hafif düzeltme olabilir ama kötü değil.
gele oy
Dargele! Dargele! Tam ağzını açar gibi.
dar gele dar gele
Dargele! Dargele! Gibi böyle içeri çekerek biraz. Dışarı çıkararak da olabilirmiş yani. Nargele! Nargele! İçe öne ittirdiği zaman biraz daha sıkarak da çıkabilecek bir şey bu. Ama güzel.
oy dar gele dar gele.
Demek ne? Sol diyez, yani si bemole kadar çıkan bir ses aralığı aslında. Mesela ilginç bir şey söyleyeyim size. 2-3 gün önce Allame'nin İzmir'de konseri vardı. Cuma günüydü hatta. 2-3 tabii 2 gün olmuş. Kendisiyle sohbet ettik. Bayağı çok keyifli sohbet ettik hatta. Uzun uzun. Ve ya acayip güzel kayıtlarını dinledim. Acayip güzel kayıtlarını dinledim. Şimdi aslında bu ses olayında Ayırdığınız zaman çok önemli. Yani mesela Fırat Sobutay'ın ses aralığı yani güzel bir yüksek bariton aralığa benziyor. Bu sesi geliştirmek elinde mi? Tamamen elinde. Ayıracağı zamanla alakalı aslında her şey. Eğer iyi zaman ayırmayı başarırsa Fırat Sobutay'ı 2 sene sonra çok iyi şarkı söylerken de görebilirsiniz. Çünkü elindeki potansiyel kötü bir potansiyel değil. Ses genişliği var. Bunu işleyip sürekli olarak kurcaladığı sürece daha iyi de söylemeye başlayacak. Daha farklı şarkılar duyacaksınız. Kağızman mesela çok daha kolay bir şarkı söylemek için. Ama başka performanslarını duyma şansınız olabilir. Bu sadece Fırat için değil, herkes için geçerli bir olay. Hani hocam ben şarkı söyleyebilir miyim ya? Benim sesim çok iyi değil ama söyleyebilir miyim? Niye söyleyemezsin? Kendi ses aralığını keşfettikten sonra içine sigara katma, içki katma, ne bileyim düzgün bir hayat kat. Sesine uygun yaşa. Neler olduğunu bir de sen gör. Test et. Yaşa ve gör. Tebrikler Fırat.